Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Uyarıyoruz. Sendika hakkımızı gasp etmekten vazgeçin. Sağlık kolay erişilebilir ve tamamen parasız olmalıdır. Memurlara verilen ve hakkımız olan seyyanen ödemeyi emeklilerden sakınmayı bırakın. Anlaşılan iki bin yirmi beş sıcak geçecektir. Biz bu rezil duruma teslim olmayız. Yani açlığa alışmayacağız. Bizi susturmak için nafile çırpınışlarınız olacaktır ama bizim kaybedecek bir şeyimiz kalmadı. Sefalete teslim olmayacağız. Sonuna kadar direneceğiz. Bizler, yani tüm Emeklilerin Sendikası üyeleri kral sofrasında soytarı olmaktansa sınıfımızın insanca yaşam ve demokrasi mücadelesinde yalın ayak yürümeyi onur sayarız. Mücadelemiz ülkemizde tam demokrasinin inşası ve insanca yaşanacak bir ortamı sağlayana kadar devam edecektir. Ya insanca yaşayacağız ya da meydanları ısıtacağız. Yaşasın tüm Emeklilerin Sendikası, yaşasın sendikal dayanışma.
Emekli seçimde hesap soracak. Emekli seçimde hesap soracak. Emekli seçimde hesap soracak.